Üstad Hazretleri diyor ki bir zaman eski Harbi Umumi'de Birinci Dünya Savaşı'nda düşmanların ehli İslam'a ve bilhassa çoluk ve çocuklara ettikleri katl ve zulümlerinden hakikaten kafirler çok zalim insanlardır. Ahireti bilmedikleri ve düşünmedikleri için ve bu dünyada muvaffak olmanın da menhus lezzetini almak istedikleri için çok böyle zalimane davranıyorlar. Çok zalimane. Birinci Dünya Savaşı'nda şimdikinden çok çok daha şiddetli olmuş. Çok daha şiddet. Milyonlarca yani ehli iman. Onların katl ve zulümlerinden pek çok müteellim oluyordum çocukları ve kadınları öldürdükleri için. Fıtratımda şefkat ve rikkat ziyade olduğundan tahammülüm haricinde azap çekerdim. Birden kalbime geldi ki o maktul masumlar şehit olup veli olurlar. Fani hayatları baki bir hayata tebdil ediliyor. Ve zayi olan malları sadaka hükmünde olup baki bir mal ile mübadele olur. Bakın, fani malları baki bir mal ile değiştirilir. Onların fani hayatları ebedi bir hayatla mübadele ediliyor. Dolayısıyla bu dünyada diyelim mesela kurşunlarla parçalanmış ya da çeşitli aletlerle parçalanmış olan cesedi görüp de onların durumuna ağlama durumu olabiliyor değil mi? Onların durumuna ağlıyoruz. Oysa onların yerde yatan sadece bedenleridir, yani elbiseleridir. Ruhu nerede? Ruhu cennette inşallah. Dolayısıyla cennette olan o insanın sadece dünyada bıraktığı elbiseye bakıp ahlar etmek, vahlar etmek, Cenab-ı Hakk'ın rahmetini itham etmek. Nasıl ya Rabbi sen buna müsaade edersin? Ben senin yerinde olsaydım haşa diyoruz bazen. Benim bu küçük şefkatimle müsaade etmeyeceğim böyle bir şeye sen nasıl izin veriyorsun ya Rabbi der gibi bazen mümin Cenab-ı Hakk'ın rahmetini Allah muhafaza itham edebilecek kadar ileri gidiyor.